Sürdürdüğüm ömre yemin olsun. Şühedanın kanını yerde bırakmayacağım.
Börü bu işin üstesinden hakkıyla gelebilecek mi Selahaddin?
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kırk birinci bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Selahaddin adamlarını kurtarabilecek mi? Tacir Akif'in sonu, Haşhaşilerin gelişi, Sultan Nureddin'in vedası, Eyyubi Devleti'nin kuruluşu, Kudüs ne zaman fethedilecek? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kırk birinci bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. kırkıncı bölümün son sahnelerinde kadroya Vezir Selahaddin'in kardeşi Börü karakteri dahil olmuştu. Yeni bölümde de Börü ile birlikte muhtemelen Vezir Selahaddin'in iki tane yeğeni kadroya dahil olacaklardır. Tahminlerimize göre yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde dizide çok büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yeni bölümde Vezir Selahaddin esir düşen adamlarını ve Emir Yaruki'yi kurtarmak için önemli girişimlerde bulunacaktır. kırk birinci bölümde de Tacir Akif esir alınacağından dolayı Vezir Selahaddin'e Tacir Akif'e karşı adamlarını kurtarması teklif edilecektir. Ve yeni bölümde Selahaddin adamlarını ve Emir Yaruki'yi kurtarmayı başaracaktır. Selahaddin'in adamlarını kurtarmasında Kontes Mila'nın da önemli katkısı olacaktır. Önümüzdeki bölümlerde de Kontes Mila karakterinin Şatilyon tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Ayrıca yeni bölümde Tacir Akif Bizanslara verilecek ve önümüzdeki bölümlerde de Tacir Akif Vezir Selahaddin'e ve Zengi Devleti'ne karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Fakat Tacir Akif karakterinin kadroda uzun süre yer alacağını düşünmemekteyiz. En geç beş bölüm içinde Tacir Akif karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Tacir Akif'in vedasından sonra kadroya önceki sezondan tanıdığımız Haşhaşilerin dahil olacaklarını tahmin ediyoruz. Ayrıca önceki sezondan tanıdığımız Raşuddin Sinan karakterinin de önümüzdeki bölümlerde tekrardan kadroya dahil olma durumu vardır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
kırkıncı bölümde Melik Mevdud ölerek kadroya veda etmişti. Yeni bölümde Sultan Nurettin Melik Mevdud'un ölümüne oldukça kederlenecektir. Bu sezon içinde Sultan Nurettin karakteri oldukça arka planda tutulmaktadır. Muhtemelen önümüzdeki bölümlerde Sultan Nurettin de ölerek kadroya veda edecektir. Sultan Nurettin'in ölümünden dolayı Zengi Devleti'nin başına hiç kimse geçemeyeceğinden ötürü muhtemelen Zengi Devleti tamamen yıkılacaktır. Vezir Selahaddin ise Eyyubi Devleti'ni kuracaktır diye düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde kadroya İsmet Hatun karakteri tekrardan dahil olacaktır. Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kurduktan sonra Zengi Devleti'nin gücünü ardına almak için İsmet Hatun'la siyaseten evlilik yapacaktır. Muhtemelen Vezir Selahaddin İsmet Hatun'la evlenmeden önce Şemse Hatun'la evlenecektir. Şemse Hatun'un da çok yakın zaman içinde Müslüman olacağını tahmin etmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin üç sezon olarak çekilmesi planlanmıştı. Bu sezonda Mısır Fethi ve Kudüs Fethi merakla beklenmektedir. Tahminlerimize göre Kudüs Fethi'ni dizinin sezon sonunda izleyeceğiz. Ayrıca Mısır Fethi de önümüzdeki bölümlerde yaşanılacaktır. Zengi Devleti yıkıldıktan sonra Eyyubi Devleti kurulacak ve Selahaddin Eyyubi Devleti adına Mısır'ı fethedecektir. Ayrıca Kudüs Fethi de Mısır fethinden sonra yaşanacak ve Kudüs'ü de Eyyubi Devleti adına Selahaddin alacaktır. Çoğu izleyici yeni bölümde Karatekin'in akıbetinin ne olacağını oldukça merak etmektedirler. Yeni bölümde Mısır halifesi Karatekin'i idam ettirmek isteyecektir. Fakat Karatekin'i idam edemeyecektir. Vezir Selahaddin son anda yetişecek ve Karatekin'i kurtaracaktır. Hatta yeni bölümde Mısır halifesinin planını Vezir Selahaddin bozmayı başaracak ve hem adamlarının hem de Karatekin'in masum olduklarını ispatlayacaktır. Tacir Akif'in ihaneti tamamen ortaya çıktığından dolayı Mısır halifesi de oldukça güçsüzleşecektir. Ve Vezir Selahaddin Mısır halifesine karşı önemli hamlelerde bulunmaya devam edecektir. Önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni bir kadın karakter dahil edilecektir. Kadroya dahil olacak olan kadın karakter ve Karatekin arasında evlilik yaşanılacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kadrosuna Sultan Nureddin'in hatunu İsmet Hatun çocuğuyla birlikte çok yakın zaman içinde dahil olacaktır. Tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde Karategin Müslüman olacaktır. Ayrıca Necmettin Eyüp karakterinin de tekrardan kadroya dahil olması beklenmektedir. Vezir Selahaddin'in babası Necmettin Eyüp'ün şu anda kadroya dahil olma durumu yoktur. Fakat önümüzdeki bölümlerde senaryonun değişikliğe gitmesi halinde Necmettin Eyüp karakterinin tekrardan kadroya dahil edileceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde kadrodan önemli vedalar yaşanılacaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Zaten yeni bölümde kadroya Börü Bey'in yeğenleri yani Vezir Selahaddin'in iki tane yeğeni de dahil olacaklarından dolayı muhtemelen çok yakın zaman içinde kadrodan bazı vedalar da yaşanılabilir. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.